Merhaba değerli izleyenler, özel röportaj konuğumuz ulusal ve uluslararası organizasyonlarda bizi temsil eden en önemli hakemlerimizden biri Emin Moğulkoç. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Teşekkürler. Hocam ben bugün turuncu giydim geldim. Bir anlamı var. <laughs> Çünkü önümüz malum, EuroLeague, Turkish Airlines EuroLeague'de Final Four var. Final Four'da bizi temsil edecek bir takımımız var. Bizi temsil eden bir baş antrenör var. Ama bizi temsil eden bir de hakemimiz olacak. Ee, şimdiden kolaylıklar dileyelim ve tebrik de edelim tabii.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok mersi.
Ee, ikinci Final Four'unuz.
Evet, geçen sene ilkiydi. Bu sene de ikincisi kısmet oldu.
Nasıl hissediyorsunuz?
Ee, çok güzel tabii. Bütün bir sene boyunca hakemlerin hepsi burayı hayal ederek e, performans veriyor. Maçları sorunsuz yönetmeye çalışıyor. E, temel amacımız da bu organizasyondaki en üst noktadaki maçları yönetebilmek. Onun için hepimiz çok mutluyuz. Giden sekiz hakem olarak birbirimizle konuştuk. Hepimiz çok mutluyuz.
Şimdi daha tabii yöneteceğiniz maçlar belli değil. Ee, nasıl bir plan olur onu da bilmiyoruz. Ama bir Türk takımı var ve dolayısıyla aslında sizin için opsiyonlar da azalıyor.
Evet.
Ee, hedefiniz ne? Ben o şekilde sorayım.
Yani hedefimiz her zaman final maçı yönetmek. Ama dediğiniz gibi Türk takımının oynadığı bir organizasyonda eğer Türk takımı finale giden yoldaysa doğal olarak hakem diğer yoldan devam ediyor. Hangisi olursa olsun en önemli şey bu sekiz hakemin arasında olabilmek her şeyden önce. Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Eğer kısmet olur da üst düzeyde de daha yukarıda da finallerde de maç yönetebilirsem daha da mutlu olurum.
Bu sene tabii biraz politik <laughs> olmak gerekiyor.
Aynen öyle.
Ee, duygusal olarak nasıl e, bu sene oraya gidiyor olmak? Çünkü az önce de söyledim, bir Türk takımı var, bir Türk baş antrenörü var ve bir Türk hakemi var. Yani ve birbirinizi yakından tanıyorsunuz. İşte Ergin abiyle yakından tanıyorsunuz senelerdir. E, bir yandan Fenerbahçe Beko zaten maçlarını yönetiyorsunuz. E, bu anlamda bakınca hisler nasıl? Biraz karışık mı duygular ya da?
Tabii ki e, Türklerin olduğu yerde, yani Türk takımlarının, Türk antrenörünün olduğu yerde bir Türk hakemini götürüp götürmeyeceği konusunda e, patronumuzun tam emin olamamıştım işin açıkçası. Ancak göreve yeni geldiği gün tek bir şey söylemişti. Her şey performans. Eğer performans iyi ise yol açık diye bunu söylemişti ve sonunda da bunu yaptı. Bu normal ligin bitişiyle playoff hakemlerin açıklanması arasındaki üç dört günde tabii herkes birbirine e, telefon etti, mesaj yazdı. Herkes aynı şeyi bekliyordu. Gidemeyebilirdim. Çünkü birçok iyi hakem var.
Fenerbahçe'nin orada olması bir engel olabilirdi bana ama performansın iyi olması nedeniyle böyle bir şeyin engel olmayacağını göstermiş oldu. Bence bu bir gösterge de oldu diğer seneler için, diğer hakemlere. Takımı olan hakemler de oraya performansları ise gidebilir.
E tarafsızlığınızı da biliyorlar. Zaten yoksa Panathinaikos Maccabi serisinde de görev almazdınız.
Kesinlikle.
Nasıldı o seride görev almak? Tansiyon da yüksek bir seri oldu.
Birbirine çok yakın iki takımdı baştan sona. Biraz da gerginlikleri olan bir seriydi. Benim için sahada Türk oyuncu ya da Türk antrenörü olması bir şey ifade etmiyor. Hiçbir hakem için böyle bir şey ifade etmez. Biz orada sadece bedenleri görüyoruz ve karar veriyoruz. O yüzden Ergin Ataman'ın orada olması beni sadece zor anlarda kolay diyalog kurabileceğim bir noktaya taşıdı. Hiçbir zorluk yaşamadık. Hiçbir gerginlik de yaşamadık. Seride olabildiğince doğru yönetilerek kolay bitti diyebiliriz.
Şimdi önünüzde nasıl bir plan var? Ne zaman gidiyorsunuz? Maçınız ne zaman belli olacak?
yirmi üçünde gideceğiz. Hakem ekibi olarak yirmi üçünde otele giriş yapacağız. O gün bir toplantımız olacak. Maçlar orada açıklanacağı için henüz kimin ne maçını yöneteceğini kimse bilmiyor. Sadece patron biliyordur. O yapmıştır planını. Onu biz orada öğreneceğiz. Dediğim gibi önemli olan orada olmak. Sonunda da mutlu ayrılmak. O yüzden hangi maçı yöneteceğimi bilmiyorum. İnanın bunu düşünmüyorum bile şu anda.
E, şimdi bakınca otuz yılı aşkın süredir bu meslektesiniz. Yani basketbolun içindesiniz. E, nasıl gelişti Emin Moğulkoç'un bu süre zarfında yönetim tarzında ne gibi değişiklikler oldu? İstatistikle hemen ben burada sorumu destekleyeyim. E, bu sene lig ortalaması kırk bir faul. Türkiye Basketbol Süper Ligi için söylüyorum. E, sizin çaldığınız düdük sayısı otuz altı. otuz altı faul çalıyorsunuz maç başına.
O zaman ben de sorunuzu sondan başa doğru cevaplandırayım. Bu elinizdeki istatistik bir ekibin, yani benim içinde bulunduğum ekiplerin çaldığı düdük sayısı. Özellikle Türkiye'de ekipleri beraber yöneteceğim arkadaşlarımı, ekibi hazırlarken doğruyu, sadece doğruyu, yüzde yüz olanı çalmak üzerine motive etmeye çalışıyorum. Çünkü ben de sahada bunu yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. O yüzden benimle birlikte yöneten arkadaşlarım genç de olsa, tecrübeli de olsa birbirimizi takip etmeye çalışıyoruz. Aynı kararları, aynı şekilde yönetmeyi, oyunu biraz daha itebilmeyi, hani daha hızlı, daha e, spektaküler hareketlerle oynanmasını sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden de faul sayımız belki biraz düşüyordur. Ama bu demek değildir ki biz az faul çalarak maç yönetiyoruz. Eğer maç istiyorsa bu sayı altmış da olabilir. Ama iki takım da oynamak istiyorlarsa oyunu ve birbirlerine sağladıkları kontaklar legal diyebileceğimiz kontaklarsa bunları çalmamayı, oyunun içine bırakmayı tercih ediyoruz. Sorunuzun baş tarafında Emin Moğulkoç nasıl olmuştu vardı.
Ben seksen dokuz senesinde kurstan mezun oldum ama o güne kadar oyuncuydum. Hatta kurstan mezun olduktan sonra da oynamaya bir süre devam ettim. Ama sahaya çıktıktan sonra artık mümkün olmadı. Son beş senede başka bir Emin Moğulkoç oldu. Ondan önceki beş senelik periyotta farklı bir Emin Moğulkoç vardı. Hakem olduğumda, tabii ki hakem olduğumda örnek aldığım kişilerin bana ne verdiğiyle alakalı bambaşka bir Emin, Emin Moğulkoç vardı.
Daha mı agresifti sanki?
Şimdi ise bunların hepsini bir araya getirip, harmanlayıp en doğru basketbol sahada ne istiyorsa, ne kadar sertlik istiyorsa ya da ne kadar yumuşaklık istiyorsa, ne kadar komünikasyon istiyorsa onları vermeye çalışıyorum. Kendi maçlarımı izliyorum. on beş sene önce yönettiğim maçı, on sene önce yönettiğim maçı, beş sene önce yönettiğim maçı. Bazen kendi halime gülüyorum. Ben böyle mi yönetiyormuşum diye. Sahada zıplayan, zıplayarak koşan, hareketleri abartan bir Emin Moğulkoç vardı. Daha konuşurken teknik faul verdiğim maçlarım vardı. Şimdi ise çok daha başka. Her meslekte ya da yapılan her işte de böyledir aslında. Bir olgunluğa doğru gidiyorsunuz. Ulaşmak belki mümkün değil. Bunu söylemek çok iddialı bir kelime olabilir ama olgunluğa doğru giderken çok değişiyor insan. Ben de kendimi artık öyle tanımlıyorum. E, kariyerinin sonuna doğru gelen, olgunluğa doğru giden bir hakemim ben. O yüzden de daha farklıyım tabii ki.
E bu biraz yaşla da ilgili. Hepimiz için geçerli. Yaşımız ilerledikçe verdiğimiz tepkiler daha farklılaşıyor. Ama e, bunun belki de avantajı sizinle birlikte çalışan diğer hakemler.
Tabii ki onlarla beraber çalışmak da çok önemli. Ee, şöyle söyleyeyim size. Onlardan çok şey alıyorum aslında ben. Onların yaptıklarından.
E onlar da işte sizden.
Zannediyorlar ki onlar benden alıyorlar sadece. Halbuki tam tersi oluyor. Çünkü kendinizi yenileyemediğiniz sürece yok olmaya mahkumsunuz. Eğer başladığınız gibi devam ederseniz bir gün birileri gelir sizi geçer. Çünkü basketbol her gün değişiyor. Hakemlik her gün değişiyor. Kurallar her gün değişiyor. Eğer yenilerseniz kendinizi işte devam edebiliyorsunuz. Ama olduğu gün, başladığı gün aynı devam eden, hala aynı şekilde devam eden hakem, oyuncu, antrenör kim olursa olsun bu işin içerisinde yok olmaya mahkum. O yüzden arkadaşlarıma hep söylüyorum. Geçen seneden bu sene arasında ne farkın var? Geçen sene neyi yapıyordun? Şimdi neyi daha iyi yapıyorsun? Bunu bence irdelemelisin diye onlarla paylaşıyorum bunları.
Şimdi iki farklı lig yönetiyorsunuz. E, bununla ilgili iki sorum var. Aslında birincisi Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi ya da Türkiye'de oynanan basketbolla Avrupa'daki basketbol arasında ne gibi bir farklılık var? Sahanın ortasında olan biri olarak sizin görüşünüzdeki farklılık nasıl oluyor?
Şöyle başlayalım isterseniz. İki tane EuroLeague takımımız var bizim. İki tane Euro Cup takımımız var. Yanılmıyorsam beş tane e, FIBA'da oynayan takımımız var. Bayan takımlarımız yurt dışında oynuyor. Aslında bizim ligimizin Avrupa Ligi'nden çok farkı yok. Sadece oynanan e, mekanlar anlamında farkımız var. Yani seyirci, işte kenardan gelen cümleler, aynı takım bir Avrupa maçı oynarken hakeme farklı davranıyor. Türkiye'de maçını oynarken hakeme farklı davranıyor. Bu tür aslında farklılıklar var. Ee, sorunuzda Avrupa ve Türkiye dediğiniz için söylüyorum. Bu iki lig arasında çok büyük bir fark yok. Bize göre EuroLeague ve Türkiye Basketbol Ligi ile ayrım belli kurallarda oluyor. Onu da şöyle tarif edebilirim. Maçın yüzde sekseni temaslar üzerine. Yani bir maçı yönetirken verdiğimiz kararları biz yüzde seksen iki oyuncunun birbirine ya da oyuncuların birbirine değmesi üzerine veriyoruz. O yüzden geriye yüzde yirmi kalıyor. Bu yüzde yirminin yüzde onluk bölümü de komünikasyon. Geriye kalıyor ihlaller ve farklı kurallar, farklı uygulamalar. Zorlanmama sebebimiz bu aslında. Biz aslında maçı, maçtaki temasları değerlendiriyoruz. Bu Avrupa'da olsa aynı, Türkiye'de de olsa aynı. Bu yüzden ben kendi adıma söyleyebilirim ki hiç bu konuda zorlanmıyorum.
Tam da soracağım sorunun ikinci kısmı buydu. E, kural farklılıkları var. Bir de üstüne üstlük e, seneler içinde değişen kurallar da var. İşte biz zaman zaman sizden seminer bizler de alıyoruz. Takımlar da alıyor. Ne gibi, nerede hangi kural değişti diye. E, bunları adaptasyonla ilgili bir, sizi zorluyor mu? Zaman zaman kafa karışıklığı yaratıyor mu? Ama esas soru e, tahmin ediyorum ki zaman zaman oyuncular ve koçlar için bu bir takım kafa karışıklıkları yaratıyor. Onlara durumu izah etmek zor oluyor mu?
Çok iyi iletişim kurarak onları e, ikna edebiliyoruz işin açıkçası. Çünkü ligde başka oynuyor dediğiniz gibi, atıyorum Fenerbahçe'de Efes, Anadolu Efes farklı kurallarla oynuyor Türkiye Ligi'nde. Oraya gittiğinde farklı bir beklenti de oluyor. E, Bütün takımlar hemen hemen böyle FIBA'yı takip eden ülkelerin takımları EuroLeague'e geldiği zaman bu zorlukları yaşıyorlar. Ama onlar da başlangıçta yaşıyorlar bu sorunu. Sonra adapte oluyorlar. Buradaki en önemli şey, tekrar söyleyeyim, konsantrasyon. Eğer iyi konsantre oluyorsanız çipi değiştirip oranın çipiyle maç yönetiyorsunuz. Sonra evinize geliyorsunuz, çipi tekrar değiştiriyorsunuz. Buranın maçını yönetirken doğru çiple yönetmek önemli.
Biraz daha bugüne de geleyim. Ee, koca bir sezonu arkada bırakıyoruz artık. Çok bir şey kalmadı. İşte Final Four var. Bizim ligimizde playoff'lar var. Ee, bu sene içinde sizi zorlayan müsabakalar oldu mu? Yani bu müsabakanın tansiyonundan olabilir, e, rekabetten olabilir ya da sağlıkla da ilgili olabilir. Zorlandığınız karşılaşmalar oldu mu?
Benim için bütün maçlar, bütün karşılaşmalar zor. Oynanmadan önce hepsi zor. Hava atışını atınca hepsi normal bir basketbol maçı haline geliyor. Dedik ki yani otuz sene üzerinde tecrübem var artık sahada. İnsanların bana bakışları, özellikle üst düzeyde maç yönetince hakeme olan davranışları, saygıları da değişiyor. O yüzden ben biraz daha kolay kolay yönetiyorum maçları. Maçlar bana çok zor gelmiyor. Ama sorunuz bir gerçeği gösteriyor. Türkiye Ligi'nde gerçekten çok zor maçlar oynanıyor. Özellikle seyircimiz çok e, bu ilgili ve bu çok güzel bir şey. Seyirci zorluğu yok Türkiye'de. Sadece seyircinin yarattığı bir baskı var. Bunu da öğrenmek, bu konuda kendini eğitmek hakemin işi. Buna dayanmak zorunda. Ben biraz bu konuda dediğim gibi şanslıyım çünkü hem bakış açıları antrenörlerin, oyuncuların, hatta seyircilerin bakış açıları biraz daha diğer tecrü- az tecrübeli hakem arkadaşlarıma göre farklı. Bunun avantajını kullanabiliyorum. Çok zorlandığım, fiziksel olarak çok zorlandığım maçlar da oldu bu sene. Çünkü çok hızlı oynanıyor artık. Yaş ilerleyince bir şekilde onu kapatmanız gerekiyor. Çalışmak gerekiyor. E, sakatlıklar oluyor. Ama sonuna getirdik. İnşallah bundan sonra da kazasız belasız bitireceğiz.
Bir yüzüğünüz daha var. Eğitimcilik yapıyorsunuz aslında. İşte bize kuralları anlatıyorsunuz, oyunculara anlatıyorsunuz ve illaki hakemler arasında da bir eğitimci e, unvanınız var. E, gelecek vadeden hakemlerimiz var mı?
Mutlaka. Türkiye şöyle şanslı bir ülke. Her yerde basketbol oynanıyor. Bunu belki çok fazla fark etmiyoruz ama kendini birazcık böyle bilen altı yedi yaşındaki çocuklar futbol belki ama basketbolu mutlaka seviyor. Çünkü tek başına yapabileceği bir şey. Gidip topu çemberden geçirebiliyor. Belki biz bir Litvanya değiliz. Orada çok daha farklı bir basketbol kültürü var. Ama biz gerçekten basketbolu seven bir ülkeyiz. O yüzden e, ne kadar çok oynanırsa o kadar çok hakeme ihtiyaç oluyor. Bizim de en küçük ilimizde bile birçok hakem adayımız, hakemimiz var. Bu yüzden kaynak problemimiz yok. Çok iyi hakemlerimiz var. Eğitilerek çok çok yukarıya gelebilecek bir e, grubumuz var. Merkez Hakem Komitesi de, federasyon da, bireysel olarak ben, işte tecrübeli arkadaşlarım da maçlarda özellikle maç öncesinde ya da maç sonrasında birbirimize yardım etmeye çalışıyoruz. Bu böyle bir şey. Usta çırak ilişkisi bu. Özellikle sahada öğretiliyor basketbol hakemliği. Ben de öyle öğrendim. Eğer her maçtan bir tek şey cebimize koyabilirsek, düşünün işte sezonda yirmi beş otuz maç yönettiğinizde, sezonu bitirdiğinizde cebinizde yeni ya da bilinmesi gereken yirmi beş otuz yeni bilgiye sahip oluyorsunuz.
Tahmin ediyorum önümüzdeki beş senede birçok iyi hakemin ismini üst düzey turnuvalarda daha daha da fazla duyacağız.
Umuyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Ee, Final Four vesilesiyle bir araya geldik.
Sağ olun.
Umarım sonrasında da yine bir araya gelir.
İnşallah.
Orayı da tekrar konuşma şansımız olur.
İnşallah ne zaman isterseniz.
Kolaylıklar diliyoruz orada. Umuyoruz sağlıklı bir şekilde sona erer. En önemlisi o.
Ben de davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Final Four'dan sonra güzel anılarla tekrar buluşuruz inşallah.
beIN Sports'ta özel röportaj konuğumuz ulusal ve uluslararası düzeyde bizi temsil eden baş hakemlerimizden Emin Moğulkoç'tu. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.